Yusuf'un gömleğiyle koku geliyor. Her ikisinin ardınca zaten o geliyor. Lal şarabın kokusu veya lal renkli, yani kırmızı renkli şarabın kokusu müjde verip der ki ardından kadeh ve sürahi geliyor. Enel hak diyen nefsin mansur oldu, nusrete erdi, yardım gördü anlamında var. Hakkın nuru ona kat kat geliyor. Taştan hiç ziyan yoktur suya, bela taşları testiye geliyor. Abı hayat gönlün ötesindedir. Irmak kaz veya ark kaz, dere kaz ne dersek diyelim. Çünkü su ırmağa geliyor. Su serpiversen ateşli hasede, bu toprağa rüzgar ondan geliyor. Aşkla akıl ev içinde savaşır, arbede her an sokağa geliyor. Sokağa taşıyor aslında. Aşık varından yoğundan ne verse sonunda hep ona dönüp geliyor. Çok şey götürse de kocadan gelin, kendisiyle çeyizi kocaya gelmiyor mu? Kafiye yapmak için yapmadım o geliyorlar. Burada kafiyeyi bozdu demeyin. Gökten bir sofra istedin, kalk kendinden el yu, kendinden geç, sofra gelir. Burada el yıkamak sofraya otururken hem el yıkamak vazgeçmek, o yüzden böyle kullandım. Müjdelik ver ey saki, ey aşk, Şemseddin'den, Tebriz'den yeni ayet yani alamet, işaret geliyor.